M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin demokratik sorumluluğumuz muhalefettir çıkışının ardından bu kez de M H P Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya benzer bir mesaj verdi. Karakaya, hükümet ortağı değil ittifak ortağıyız dedi. Karakaya hükümetin yanlışlarını dile getirileceklerini de söyledi.
Demokrasilerde muhalefet iktidardan daha mühim bir mevkidir.
Biz hükümetin ortağı değiliz. Bir hükümet ortaklığı, bir koalisyon yok ama biz ittifakız.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında dikkat çeken bir çıkışla kendi muhalefet tanımını yapmış, partisinin de muhalefet işlevini taşıdığını söylemişti.
Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı'nın bir ortağı olsa da işlevi ve üstlendiği demokratik sorumluluğu muhalefettir.
Çıkışı Bahçeli yaptı, devamını da M H P Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya getirdi.
Bir program ve ahlaki sınırlar dahilinde yerine getirilir.
Karakaya'nın hükümet ortağı değiliz vurgusu dikkat çekti.
Biz ittifakın bir mensubuyuz. Hükümetin çalışmalarıyla ilgili eksikleri varsa ya da onlardan istenen talepler varsa biz bunları iletmek durumundayız. Bu anlamda hükümetin başarısı sonuç itibarıyla ittifakı da etkileyecektir. Biz hükümetin ortağı değiliz. Bir hükümet ortaklığı, bir koalisyon yok ama biz ittifakız. İttifakın amaç ve çerçevesi başından beri belli. Kararlılık da burada çok açık belli. Hükümetin başarılı olması bizim için Milliyetçi Hareket Partisi açısından baktığımızda son derece önemli.
Demokrasilerde muhalefet görevi iktidara karşı meşru ve hukuki vasıtalarla bir program ve ahlaki sınırlar dahilinde yerine getirilir.
Hedefimiz iki bin yirmi üçte yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimlerine hazırlanmak diyen Karakaya, partisinin ittifak ortağı olduğunu vurguladı.
Dış ticaret bir ülkenin ekonomik büyüme ve kalkınmasının temelini oluşturur.
Hükümet ortağı değiliz ifadesi sorumluluktan kaçıyoruz anlamında bir ifade değil. Hükümet ortağı değiliz, biz daha objektif bakarız.
Ülkelerin dış ticaret politikalarını belirlemelerinde elbette çok sayıda faktör etkilidir.
Söylenenlerde haklılık payı olanlar ya da bizim gördüğümüz yanlışlar varsa bu yanlışları da biz dile getiririz diye konuştu.
Bunlar içerisinde
Hukuki vasıtalarla bir program ve ahlaki sınırlar dahilinde yerine getirilir.
M H P Genel Başkanı'nın demokratik sorumluluğumuz muhalefettir çıkışının ardından erken seçim tartışmaları da yeniden gündeme gelmişti.
Ve Sayın Bahçeli'ye de bir karar vermesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum.
Bahçeli'nin Erdoğan'a mesaj verip vermediği tartışılmış, Gelecek Partisi Genel Başkanı Davutoğlu da Bahçeli'nin Türkiye'yi seçime götüreceği yorumunu yapmıştı.
Deve kuşu misali gibi davranmasın. İktidarsa sorumlu kalsın, muhalefet Cumhur İttifakı ile AK Parti iktidarı arasında bir fark ortaya koydu. Ve sorumluluklardan kaçtı. Ve AK Parti'nin iktidarının bütün hatalarıyla AK Parti yöneticilerini baş başa bırakacak. Ben yokum bu işte diyecek. AK Parti ile nihai bir pazarlık kozu için bütün bunları kullanacak. Elde et, istediğini elde edemezse de ülkeyi seçime götürecek.